Herkese merhaba. Bu bölümde beyin fırtınasını konuşacağız. Beyin fırtınası geliştirme ve iyileştirme için kullanılan bir araçtır. Sağlık hizmetlerinde ise beyin fırtınasının kullanılması çok yaygın değildir. Kullanan grupların çoğunda somut bir fayda, çözüm, eylem planı ortaya çıkmadan sona erer, hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Bazıları havadan sudan konuşmak, bir araya gelip dedikodu yapmak olarak da tanımlar. Oysa fikir üretilecek, karar alınacak, çözümler araştırılacak her ortamda kullanılacak etkili bir yöntemdir. O zaman başarılı beyin fırtınası nasıl olur? Nasıl yapılır? Sağlık hizmetlerinde nerede, nasıl kullanılır? Başarılı olmak için uyulması gereken kurallar nedir? Bunları konuşalım. Hadi başlayalım. Kök Neden Analizi video serimizin üçüncü bölümünde birlikteyiz. Video serimizde sağlıkta kalite çalışmaları içinde önemli bir yeri olan kök neden analizini anlatıyorum. Önceki bölümlerde kök neden analizi nedir? Ne zaman yapılır? Bunları açıkladım. Kök neden analizi nasıl yapılır konusunu da anlatacağım. Bilgi bütünlüğü açısından birinci ve ikinci bölümü izlemeyenlerin bu bölümleri izlemesi faydalı olur. Kök neden analizi nasıl yapılır? Buna geçmeden önce kök neden analizi içinde kullanılan teknik ve yöntemleri anlatmak istiyorum. Çünkü bu yöntemleri bildiğinizde kök neden analizi çok daha kolay uygulanacaktır. İlk olarak bu bölümde beyin fırtınasından bahsedeceğim. Beyin fırtınası yaratıcı fikirler üretmek için kullanılır. Beyin fırtınası kalite iyileştirme amaçlı proje seçimi, olası sorunları önceden belirlemek, sorunların nedenlerini belirlemek, sorunların çözüm önerilerini belirlemek için kullanılabilir. Beyin fırtınası diğer teknik ve analizler içinde de kullanılabilir. Örneğin kök neden analizi de iki ayrı yerde kullanılabilir. Sorunun yakın nedenlerini bulmak için kullanılabilir. İkincisi de sorunun nedenlerine yönelik iyileştirme faaliyetlerini belirlemek için kullanılabilir. Bunun yanında hata türleri etkileri analizi içinde kullanılabilir. Neden sonuç analizi içinde kullanılabilir. Beş neden analizi içinde kullanılabilir. Bu analizleri ilerleyen bölümlerde ayrıntılı olarak örneklerle anlatacağım. Ayrıca hasta ve çalışan güvenliği risk çalışmaları içinde kullanılabilir. Riskleri belirlemek için kullanılabilir, alınacak önlemleri belirlemek için kullanılabilir. Beyin fırtınasını mutlaka duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz elli yıllardan bu yana kullanılır. Sizlere videolarımda pratik, uygulamaya yönelik bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu nedenle uzun uzun tarihçesinden bahsetmeyeceğim. Ayrıca literatürde farklı beyin fırtınası teknikleri yer alır. Beyin fırtınasının ileri seviyede uygulamaları bulunur. Diğer yöntemler biraz daha karmaşıktır. Öncelikle sizinle kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Klasik beyin fırtınasını anlatacağım.
Beyin fırtınasının hazırlık aşamasında grubun çalışması için ve konuya odaklanması için rahat ve sakin bir ortam hazırlanmalıdır. Katılımcılar günlük işlerinden uzaklaşmalıdırlar, olaya tam konsantre olmalıdırlar. Hatta cep telefonlarının kapatılması ya da sessize alınması da tavsiye edilir. Başlamadan önce grup üyelerinin yarım daire şeklinde oturmasını sağlayın. Çünkü böylece grup üyeleri hepsi birbirini görebilir. Ayrıca bütün grup üyelerini lider görebilir, yönlendirebilir. Çalışma sırasında kullanılacak cihaz ve malzemeleri hazırlayın. Fikirleri bilgisayara yazıp projeksiyonla yansıtabilirsiniz ya da yapışkan kağıtlara yazıp duvara yapıştırabilirsiniz. Beyin fırtınası katılımcıları konuyla ilgili kişiler arasından seçilmelidir. Çeşitli tecrübe ve bakış açısına sahip kişiler bir araya gelmelidir. Farklı bakış açılarının bir araya gelmesi sonuca zenginlik katar. Üyelerin multidisipliner olmasına özen gösterilir. Sağlık hizmetinde farklı meslek grupları yer alır. Beyin fırtınası ekibi de farklı meslek gruplarından seçilmelidir. Ayrıca meslekte deneyimli, tecrübeli sağlık çalışanlarının yanı sıra genç arkadaşlar da bu ekibe dahil edilmelidir. Çünkü onların bakış açısı, farklı önerileri olaya zenginlik katar. Ekip üyesi sayısı dört ile on iki arasında olması önerilir. Daha büyük sayılarla yapılan beyin fırtınasında verim düşebilir. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra beyin fırtınasının uygulama aşamalarına geçilir. Birinci aşama fikir üretme aşamasıdır. İkinci aşama fikirlerin gruplandırılması ve önceliklerine göre sınıflandırılması aşamasıdır. Üçüncü aşama fikirlerin değerlendirilmesi aşaması. Ekip içinden süreci yönetecek bir lider belirlenir. Lider ya da yönetici beyin fırtınasını çok iyi bilen birisi olmalıdır. Katılımcılara beyin fırtınasının temel özelliklerini ve kurallarını açıklar. Katılımcılara oturumdan önce beyin fırtınası tekniği hakkında mutlaka bilgi verilmeli, eğitim verilmelidir. Bu şekilde oturumdan yüksek verim alınması sağlanır. Gereksiz konularla vakit kaybedilmemiş olur. Başlamadan önce incelenecek sorun net olarak tanımlanır. Gerekirse tahtaya yazılır. Nasıl bir sonuç beklendiği açıklanır. Amacın olabildiğince çok fikir üretmek olduğu belirtilir. Fikir üretim aşamasında gruptaki her bireyin tecrübesinden ve fikrinden faydalanılır. Belirli kişilerin hakimiyetinden kaçınılır. Tüm üyeler katılmaya teşvik edilir. Katılımcılar sırayla fikirlerini söylerler. Grup içindeki her katılımcının katılımı sağlanır. Her defasında bir fikir söylenir. Öneriler veya fikirler tüm üyelerin görebileceği şekilde bir alana yazılır. Fikirler grup sekreteri tarafından yazılır.
Bilgisayarda yazılıp projeksiyonla yansıtılabilir ya da yapışkan notlarla yazılıp duvara yapıştırılabilir. Fikirler ifade edildiği gibi yazılır. Lider uzun bir düşünceyi üyenin onayı ile kısaltabilir. Benzer düşünceler fikir sahiplerinin onayı ile birleştirilebilir. Her kişi sırayla fikrini söyler demiştik. İsterse katılımcı sıra kendine geldiğinde pas geçebilir ve tur devam eder. Sıra tekrar kendine geldiğinde fikrini söyler. Fikir üretim aşamasında fikirlerin açıkça söylenebileceği rahat bir ortam yaratılır. Çok sayıda fikir üretilmesi amaçlanır. Farklı ve değişik fikirlerin geliştirilmesi teşvik edilir. Bu nedenle eleştiri yasaktır. Herkes görüş ve düşüncelerini özgürce ve baskı altında olmadan ifade eder. Bilinen görüşlerin dışında daha değişik ve çeşitli düşüncelerin üretilmesi sürecidir. Hiçbir görüş ve düşünce eleştirilmemelidir. Saçma, yanlış gibi nitelendirilmemelidir. Sadece sözlerle değil, olumsuz beden dili de kullanılmamalıdır ve onaylamayan ifadeler de kullanılmamalıdır. En önemli konu eleştiriden, olumsuz geri bildirimden, tartışmadan kaçınmaktır. Başkalarının açıklama istemesine izin verin. Ancak eleştiriye izin vermeyin. Katılımcıların fikirleri yargılayıcı tutum almaları ya da ikili tartışma biçimine dönüşmesi halinde yönetici müdahale etmelidir. Grup lideri katılımcıların konu ile ilgili akıllarına gelen tüm fikirleri çekinmeden söylemelerini ister. Ne kadar garip, ne kadar saçma, ne kadar komik olursa olsun. Üretilen fikirlerle ilgili olarak her türlü eleştiri, yorum ve değerlendirmeye fikir üretme aşamasında izin verilmez. Fikirlerin kışkırtma etkisi kullanılır. Bir fikir ne kadar komik, saçma olursa olsun başka bir fikrin yeni bir kıvılcımın oluşmasına neden olabilir. Grup elemanlarının birbirlerinden hareketle yeni fikirler üretilmesi sağlanır. Her katılımcı farklı meslek bilgisi, deneyimiyle farklı bir bakış açısı getirir. Diğer fikirlerden etkilenerek yeni fikirler üretilebilir. Bu etkilenme yeni bakış açıları yaratır. Diğer üyelerin görüşlerinden yararlanarak, esinlenerek yeni düşünceler üretilmelidir. Herkes birbirini bu nedenle dikkatle dinlemelidir. Fikir üretimi yeni sorularla teşvik edilebilir. Fikir üretme aşamasında kaliteyi unutun. Çok sayıda fikir üretmeyi hedefleyin. İnsanları yaratıcı olmaya teşvik edin. Değerlendirme veya eleştirim yapmadan hayal gücünüzü kullanın.
İşiniz bittiğinde çok sayıda saçma fikir olduğunu göreceksiniz. Boş verin, önemli değil. Bu aşamanın amacı çok sayıda düşünce üretmektir. Ne kadar fazla düşünce üretilirse kaliteli fikir bulma olasılığı da o kadar artar. Beyin fırtınasına başlamadan önce fikirlerin üretimi aşaması için süre belirlenmelidir. Etkin ve verimli olmak için başlangıçta bu süre belirlenir. Fikir üretim aşaması ortalama altmış dakikadır. İlk yarım saatte genellikle bilinen düşünceler üretilir. Bilinen düşünceler tükendiğinde gerçek beyin fırtınası başlar. Yeni ve yaratıcı fikirler ortaya çıkmaya başlar. Fikir üretme aşamasından sonra fikirler, görüşler gruplandırılır, sıralanır. Benzer fikirleri aynı bölümde gruplandırın, grup başlıkları oluşturun. Fikirleri bu grup başlıkların altına yazın ya da yapışkan kağıtlara yazdıysanız bu grup başlıklarının altına yapıştırarak sıralayın. Bu gruplamayı tüm katılımcılarla birlikte yapın. Diyelim ki gruplandırılacak kadar çok fikir ortaya çıkmadı. O zaman bu aşamayı da atlayın ve devam edin. Üretilen fikirlere değişmez gözüyle bakmayın. Beyin fırtınasının bu aşamasında da yeni fikirler eklenebilir, yeni fikirler geliştirilebilir. Katılımcılar önceliklerine göre fikirleri de sıralamalıdır. Grup üyelerinden uygulanabilir beş fikir seçmeleri istenir. Her katılımcının seçtiği fikirler genel listede işaretlenir. En çok işaret konan tercihler grup tercihi olarak sıralanır. Beyin fırtınasının yaratıcı düşünme aşaması burada son bulur. Bundan sonraki aşama fikirlerin değerlendirilmesi adımıdır. Fikirler üretildi, gruplandı, sıralandı. Beyin fırtınası ekibinin görevi tamamlanır. Fikirlerin değerlendirilmesi aşamasına geçilir. Fikirlerin ayrı bir toplantıda değerlendirilmesi tercih edilmelidir. İdeal olan değerlendirme toplantısının beyin fırtınasına katılan küçük bir grupla yapılmasıdır. Bütün grup üyelerinin katıldığı değerlendirme toplantılarının yapılması tercih edilmez. Gruptaki diğer katılımcılar kendi fikirleri için ısrarcı olabilir. Bu da objektif seçimi ve değerlendirmeyi etkiler. Ayrıca değerlendirme aşaması beyin fırtınasından çok daha uzun sürebilir. Beyin fırtınası çalışması yaklaşık altmış dakika sürerken değerlendirme aşaması birkaç günlük bir çalışmaya da dönüşebilir. Beyin fırtınasının nerede kullanıldığı önemli. Buna göre değerlendirme ekibi de değişebilir. Örneğin iyileştirme faaliyetleri için yaptınız ve karar aşamasındasınız. O zaman yöneticilerle beraber bir toplantı yapabilirsiniz. Ya da kök neden analizi için yaptınız, beyin fırtınası için ayrı bir ekip oluşturdunuz. O zaman beyin Fırtınası'ndan bir grup ekiple kök neden analizi ekibi bu değerlendirme çalışmasını yapabilir. Yani nerede kullandığınıza göre değerlendirme ekibi ve çalışması değişebilir. Beyin fırtınası seansının başarılı sayılması için iki kriter bulunur. Birincisi üretilen fikirlerin sayısıdır. Niteliklerine bakılmaksızın ortaya konan yeni fikirlerin ve çözüm önerilerinin toplam sayısı. İkincisi ise uygulanabilir fikirlerin bulunmasıdır. Uygulanabilir fikir sayısıdır. Birden fazla uygulanabilir, kullanılabilir nitelikte fikir varsa beyin fırtınası başarılı demektir. Değerlendirme sonucunda hangi fikir veya fikirlerin seçildiği tüm grup üyelerine bildirilmelidir. İşe yarayacak fikir yoksa bile grup üyelerine açıklanmalıdır. Bu bölümde size kendi deneyimlerim ışığında beyin fırtınasını anlattım. Sonraki bölümlerde kök neden analizinde kullanılacak teknik ve yöntemleri anlatmaya devam edeceğim. Ayrıca kök neden analizinin nasıl yapılacağını da anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşelim.